Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün tekrar sizinle gündemle alakalı birkaç konuda sohbet etmeye çalışacağız. Ee, bildiğiniz üzere e, dün Milliyetçi Hareket Partisi lideri Sayın Devlet Bahçeli'nin grup konuşması vardı ve bu grup konuşmasında birkaç haftadır tekrarladığı gibi terörle ilgili el, elini yükseltmesi ve terörün sonlanması için yaptığı hamlenin ve e, çağrının arkasında olduğunu tekrar yeniledi ve bu ülkede Türkiye Cumhuriyeti'nin geleceğe yürümesi için bu terörün sonlanması gerektiğini, e, Milliyetçi Hareket Partisi'nin oy azalması ya çoğalması gibi bir kaygısının olmadığını, e, Milliyetçi Hareket Partisi'nin e, siyasi düsturu olan önce ülke ve milletim sonra partim ve ben şeklinde olduğunu ve e, bunun siyaset üstü olduğunu ve e, bu terör konusunun çözülmesinin milli ülkü olduğunu artık ifade etti. Sayın Devlet Bahçeli e, artık e, her zaman ifade ettiği gibi elini değil başını vücudunu taşın altına koyduğunu ve bundan dönüş olmayacağını ifade etti. Kürtlerin ve Alevilerin bu ülkenin e, eşit e, ve e, en yüksek noktada saygı duyulan e, ve e, bu ülkenin asli unsurlarının olduğunu bastırarak ifade etti. Sayın Devlet Bahçeli ayrıca Trump seçimleri, Amerika Birleşik Devletleri seçimleri ilgili e, Türkiye'nin içerisinde e, tercih yapmaya çalışanlar, Amerika Birleşik, Amerika Birleşik Devletleri seçimleri ilgili tercih yap, yapma üzere içeriden mücadele edenlere filleri, eşekleri tercih edeceğinize tarafına olacağınıza bozkurttan taraf olun. İçeride güçlü olalım ifadesini kullandı. Ee, onun dışında e, terörle bağlantılı olarak e, Şeyh Said'in ve Seyit Rıza'nın döneminin hainler olduğunu tekrarladı. E, burada Milliyetçi Hareket Partisi ve Sayın Devlet Bahçeli e, çok büyük risk alıyormuş gibi, risk alarak alıyormuş gibi değil mi? Risk alarak, e, siyasi risk alarak e, bu terörle ilgili e, çıkışın arkasında sonuna kadar durduğunu net olarak tekrar ifade ettiler. Şimdi e, bu kadar şeyi Sayın Devlet Bahçeli bu kadar riski neden alıyordur? Yani çoğu insan bu bana da soruyorlar. Yani ben birçok kişiye de izah etmeye çalıştım. E, ya bu ülkede e, kırk elli yıldır On binlerce insan ölmüş. Milyar dolarlarca paralar e, bu ülkenin ekonomisine gidecek, insanına gidecek milyar dolar boşa terör olayından dolayı silaha gitmiş. E, ekonomi zayıflamış, Türkiye'nin yapacağı yatırımlar zayıflamış. E, yani e, öyle bir durum oluşmuş ki artık e, bu bundan kurtulmak mecburiyeti ortaya çıktığı için birilerinin buradan risk alması gerekiyordu. Sayın Devlet Bahçeli de bu riski kendisi ve e, özellikle bu konuyla ilgili terördeki terör başının meclise gelip DEM Partilerinin sıralarında konuşsun dediği zaman millet şöyle bir söyledi. Ya nasıl olur Milliyetçi Hareket Partisi lideri bunu söyler? İşte bu ülkede mümkün mü böyle bir şey falan. Oysa ki Devlet Bey o şeyi söyleyecek en son kişilerden birisiydi. Biz öyle ifade ettik. Yani en son kişi artık son hamleydi bu. Yani artık e, devletin de bu o, bu terör meselesini çözmesi gerekiyordu. Ve en son kişi olan Devlet Bey el uzattı. Bunun anlamı çok büyüktü. E, Devlet Bey de bundan dolayı hem grup konuşmasında hem de bütün siyasi duruşuna son zamanlarda bunun üzerine kurguladı. E, ülke artık bu sarmaldan kurtulması gerekiyor. Yani biz e, ellili yaşlara gelen insanlar hayatı boyunca e, hep terörle yatıp kalktı çocukları, ailesi ya da topluluk. E, bir elli yıl, bir yüz yıl daha bunun gitmesi mümkün değil. Bunun çözülmesi gerekiyor. E, toplumda bunun böyle algılaması gerekiyor. E, sadece bireysel olarak bir terör başı üzerinden falan bakarak olaya bak, bakılmaması gerekti. Olayın artık boyutsal olarak farklı sosyal boyutları, e, ekonomik boyutları, siyasi boyutları olduğunu da görmek gerekiyor ve çevremizde ki e, Irak'ta, Suriye'de, İsrail'de, Filistin olanlardan okuyarak, Doğu Akdeniz'de, Orta Doğu'da, Ege'de olanlardan okuyarak da bunu buna bakmamız gerekiyor. Çünkü küresel güçler bu terör taşeronlarını kullanarak vekalet savaşlarıyla her yerde olduğu gibi Türkiye'de de bunları elli yıldır kullanıyor ve Türkiye'yi düşürmek için her yolu denemekteler. Bu Türkiye işgal planının bir parçasıdır. Bunu asla unutmayın. Yani e, çok o kadar da basit değil bu iş. E, e, Devlet Bey'in hamlesi bu noktada e, gerçekten değerlidir. E, zaman onu haklı çıkaracaktır her zaman olduğu gibi. E, e, burada e, Türk milletinin de kendileri ifade ettiler. Bunu biz ya da Milliyetçi Hareket Partisi oy kaygısıyla yapmıyor. E, e, oy kaygısıyla yapılmadığı için bunun altında üstünde bir soru işareti, bir amaç, bir başka bir şey aramak da zaten abesli işgaldir. Bu konuyla ilgili ifade edeceklerim bu şekilde bugünlük. E, küçük birkaç şeyle daha bahsedeyim. E, İzmir'de bir aile e, Beş tane yavrunun e, yangında boğularak öldüğü bir olay var maalesef. Burada sadece şunu söyleyebilirim. E, sorunlu bir aile var ortada. Aile dediğim tabii ki e, babaları bir, bir sebepten dolayı içeri hapse girmiş. Anneleri tek başına mücadele ediyor. Anne de eğitimli bir kişi aslında. Yani üniversitesi falan bitirmiş ama şartlar yokluk ve fakirlik oraya getirmiş. Devletimiz bu çocukları korumak için on yedi kez gitmiş. E, ailenin çocukları devlet koruması vermek için, fakat anne vermemiş. Rıza olmadığı için hukuken de zaten e, o çocukları alamıyorsunuz. Rıza olması gerekiyor. Herhangi bir istismar falan da olmadığı için aile bunu devlete teslim etmek istememiş anneleri. Onun için de devlet bir şey yapamamış fakat burada devletin bir eksiği var. E, devamında o beş çocuğa dışarıdan e, maddi manevi her türlü destek verilmesi gerekiyordu. Belediyeler ya da hükümet arası, hükümet aracılığıyla ya da sosyal hizmetler kurumlar aracılığıyla o ailenin o hale bırakılmaması, o kadıncağızın e, o kadıncağızın gidip e, çöplerden ya da başka yerlerden e, atık şeyler toplayarak çocuklara bakmak zorunda kalmamalıydı. Burada bir dram da var. E, biraz eksiklik var. Tabii ki gitmiş devlet ama burada bir boşluk var açıkçası. Ben vicdanıma, vicdanımı rahatsız etti benim de o, bu durum. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Ayrıca son günlerde bir bu fenomenler üzerinden bir bahis olayları falan var. Bu bahis olaylarını çözmek, herkes bir şey konuşuyor falan. Ya çözmek çok basit. Yani Serdar Ortaç'la Mehmet Ali Erbil'i o gün o videoyu kim çektirdiyse o arkadaştan başlarsanız geriye doğru e, bir arkadaş da Gürcistan'da zaten o ünlü bir arkadaş. O bir arkadaşın gittiği adreslere bakarsanız, kimlerle konuştuğuna bakarsanız, takip ederseniz bu kadar basit çözersiniz. O e, bahis olayının asıl e, arka büyük planda kimler var zaten bu neticede çok basit çıkar yani. İsterseniz eğer çıkarmak isteyenler her şekilde bunu çıkarabilir. Bugün e, tabii o şunu da söyleyebilirim. Bu bahis konusunda toplumun çürümüşlüğü en üst noktada ve ben e, iki gençten bir tanesine şöyle bir söylem işitiyordum. Ya abi sen, biz kolay parayı biliyoruz, siz siz bu işleri anlamazsınız diyor bana. Yani kolay parayı herkes biliyor. Maalesef e, zorlanmadan kolay para sistemine götürülen bu gençlik de çürümek üzere, bu toplumu alıp alaşağı eder. Allah korusun Türkiye Cumhuriyeti'nin başka yerlere savrulur. Onun için siz o Serdar Ortaç'la Mehmet Ali Erbil'le video çektirenlerden başlayın geriye doğru. O gittikleri adreslere, o öbür ünlü arkadaşların gittiği adreslere, gittiği ülkelerden itibaren işi tek tek geriye doğru planlarsanız herkes çorap söküğü gibi gelir yani. O çok zor bir şey değil. Bugün sizlere bunlardan sohbet etmek, bu konularla ilgili sohbet ettik. Ee, Ülkemiz birçok problemle uğraşıyor. Ee, ama en önemli şeylerden bir tanesi e, toplumun ekonomiyle ilgili bir an önce biraz daha fazla toparlanması gerektiği gerçeği. Çünkü bu bahis konusu da olsun, bu aile problemleri de olsun, bu ekonomik kaygılardan dolayı birçok birçok şey başlıklar birbirini bağlıyor. Onun için e, inşallah bir an önce ekonomimiz de düzelir ve toplumumuz biraz daha refah düzeyi yüksek bir vaziyette insan olarak biraz daha yaşamaya devam ederiz. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.